Yapıyor. Kaostan hükümet nasıl nemalanacak? Kaostan nemalanmak isteyen, biraz önce de söyledim, son sokak olaylarında falan, muhalefet buradan bir siyasi çıkar elde etme gayreti içerisinde oluyor. Tamamen Sayın Kılıçdaroğlu'nun her zaman yapmış olduğu konuşmalardan bir tanesi veya açıklamalardan bir tanesi son derece tutarsız ve karalayıcı bir açıklama. Bildiğiniz gibi zaten Kılıçdaroğlu ne zaman konuşsa ya karalamada bulunur ya iftirada bulunur ve kendisi de tescillidir biliyorsunuz. Yapmış olduğu iftiralardan dolayı pek çok defa tazminat ödemek durumunda kaldı. Özellikle bizim Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza tazminat ödedi. O da orada onu halka döner olarak dağıttı. Şimdi Başbakanımız da pek çok tazminat kazandı. Kılıçdaroğlu hiç düşünmeden ağzına gelen, diline geleni söylüyor. Maalesef ve böyle zaman zaman da baltayı taşa vuran açıklamalarda bulunuyor. Kendisi de bugüne kadar sadece karalama, yalan, iftira, başka bir şey bilmiyor maalesef.
Sayın Bakanım, son dönemlerin en merak edilen konularından birisi de 3 dönem konusu partinizdeki. Başbakan yok demişti ama son zamanlarda partinin ileri gelenlerinden işte en sonunda mesela Antakya'da, Hatay'da Hüseyin Çelik işte taban çok istiyor, yani başbakan çok direnmez şeklinde bir açıklaması olmuştu. Siz başbakana yakın isimlerden birisiniz. 3 dönem devam eder mi? Başbakan vazgeçebilir mi 3 dönemden? Yani en azından ülkenin içinde bulunduğu bu kritik dönem nedeniyle olabilir mi acaba?
Yani Sayın Başbakanımızın bu konudaki kanaati ve kararı kesin. Daha önce yapmış olduğu açıklamalar var, kendisini bağlayıcı açıklamaları var. Sayın Başbakanımızın ben bu konudan taviz vereceği kanaatinde değilim. Kaldı ki şu an bizim gündemimizde de 3 dönem diye bir mesele zaten yok. Şu an biz AK Parti olarak 30 Mart seçimlerine kilitlendik ve bu 30 Mart seçimlerinde büyük bir başarıyla çıkmak için yolumuza devam ediyoruz. Herkes sahada çalışmalarını yapıyor. Dediğim gibi bizim şu an gündemimizde 3 dönem diye bir şart yok. Zaten Sayın Başbakanımız da bugüne kadar vermiş olduğu bence vazgeçmez.
Vazgeçmez mi? Siz başbakanı tanıyorsunuz.
Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Tayyip Erdoğan yapan vermiş olduğu sözü tutmasıdır. Sayın Başbakanımız bunu çok iyi biliyor. Bir de bizim AK Parti olarak diğer partilerden farkımız, şu ana kadar ne söz verdiysek o sözü tuttuk. Sözümüzün arkasında olduk. Dolayısıyla biz bu şarttan vazgeçeceğimiz kanaatinde değilim.
Sayın Bakanım, yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Bu gerginlik nasıl sona erecek? Yani biraz Türkiye kutuplaştı değil mi? Kabul ediyor musunuz? Yani 3 ay sonra da Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Yani işte ondan sonra genel seçimler gündeme gelecek. Bu kutuplaşma devam edecek mi öyle? Yani Türkiye zararlı değil mi bu? Çok gerildik.
Elbette ki yani bizim Türk milletinin maalesef kötü bir hasleti var. O da birbirimizle çok uğraşıyoruz. Birbirimizin ayağında çelme takıyoruz, ayağına kurşun sıkıyoruz.
Biz birbirimizle uğraşmasak bizi inanın dünyada kimse tutamaz. Yani herkes muhakkak her ülkede de birbirleri kendi iç çekişmeleri olabilir. Ama bizim kadar bu kadar iç çekişme yaşayan bir ülke yok. Biraz ben geriye gitmek istiyorum. Bakınız bu ülkede ne zaman güçlü bir devlet adamı gelmiş, dirayetli bir devlet adamı gelmiş, birileri vasıtasıyla bir takım dış mihraklar ve içerideki uzantıları vasıtasıyla hep karalama kampanyası yapılmış. Osmanlı biliyorsunuz 1700'den beri sürekli geriliyor, kan kaybediyor, küçülüyor. Bakıyoruz 1876'da Sultan Abdülhamit tahta oturuyor ve dirayetli bir padişah. Ülkeyi yönetiyor, ülkenin yıkılmasını önlüyor, geciktiriyor. Bir bakıyoruz bu padişah hakkında karalama kampanyaları başlıyor. İşte kendisine Kızıl Sultan, sokak hareketleri aynen bugün olduğu gibi sokak hareketleri, protestolar, gösteriler, basın üzerinden saldırılar, işte müstebitti, istibdattı vesaire gibi. Sonra uzatmak istemiyorum. Sonra işte 1908'de tahttan indiriliyor. Peki ne oldu? Kaybeden kim oldu? Kaybeden Türk milleti oldu. 1912'de Balkan Savaşı çıktı. Onun yerine gelen, yani onu devirip iktidara gelen İttihat ve Terakkiciler basiretsiz insanlardı, dirayetsiz insanlardı. Onları iktidara getirenlerin arkasında bir güç vardı. O güce de diyet borçlarını ödediler ve 1912'de Balkan Savaşı'na ülkeyi soktular, Balkanları kaybettik. 2 yıl sonra yine bu beceriksizler 1914'te hiç gereksiz yere Birinci Dünya Savaşı'na ülkeyi soktular. Osmanlı yıkıldı. Kala kala elimizde bir Anadolu'yla Trakya kaldı. Şimdi bakıyoruz 1950-60 arasında da Menderes ülkeyi kalkındırıyor, geliştiriyor. 3 defa seçim kazanmış. İşte Menderes'in başına gelenleri biliyoruz. Aynı şey bugün Sayın Başbakanımıza söylenenler o gün için Menderes için de söylendi. Sonra Özal için bir takım sıkıntılar yaşandı. Erbakan'ın zaten başına gelmedi, kalmadı, kısa bir iktidarda bulundu. Ama 2002'den sonra ilk defa 11 yıl bakın AKParti 3 defa seçimi kazandı üst üste ve bu Cumhuriyet tarihinde de ilk oluyor. Çok partili dönemde de ilk oluyor. 3 defa oyunu artırarak seçim kazanan yegane parti AKParti. Ve bu dönemde sürekli bir ilerleme var, sürekli bir gelişme var, kalkınma var her alanda. Şimdi bir eski Türkiye taraftarları var, bir de yeni Türkiye taraftarları var. Bu seçim 30 Mart seçimi de eski Türkiye'yi isteyenlerle yeni Türkiye'yi isteyenler arasında geçecek. Biz yeni Türkiye'yi isteyenleri temsil ediyoruz. Yani yeni Türkiye, büyüyen, gelişen, kalkınan, ilerleyen Türkiye bölgesinin ve dünyanın yıldızı olan, lider ülke olan bir Türkiye, 2023 hedeflerini gerçekleştirmiş bir Türkiye. Biz bu yolda durmadan yolumuza devam ediyoruz, çalışıyoruz. Ama birileri istiyor ki Türkiye yine kan kaybetsin, Türkiye'de aciz iktidarlar iş başında olsun, koalisyon hükümetleri olsun.
Karar alamayan hükümetler olsun, iş yapamayan hükümetler olsun, bu isteniyor.
Sayın Bakanım, sürekli bir sık sık veya bu Özal Menderes benzetmeleri yapılıyor. AK Parti'den de böyle üst tabakadan da bu benzetmeler oluyor. Bir duyum mu alıyorsunuz siz? Yani böyle niye böyle benzetmeyi yapıyorsunuz sık sık?
Hayır, bir duyuma gerek yok ki, bunlar zaten gerçekler. Ben işi Sultan Abdülhamid'e kadar da götürdüm dikkat ederseniz. Yani bunlar bir gerçek. Hakikaten Türk siyasi tarihine baktığınız zaman şimdi şöyle bir söz var. Türkiye uzadığı zaman budanan, kısaldığı zaman sulanan bir ülke gözüyle görüldü. Yani kontrol edilebilir bir ülke gözüyle bugüne kadar algılandı.
Şimdi kontrolden çıktı mı Türkiye?
Ve bunun örnekleri de çok. Evet, bugün kontrolden çıktı. Şimdi bakınız, Türkiye'yi artık kimse kontrol edemiyor. Türkiye sürekli gelişen, kalkan ve sürekli uzayan. Kimse de budayamıyor. Eskiden uzadıkça budanıyordu ya. İşte her 10 yılda bir darbe, efendim koalisyon hükümetleriyle, iç kavgalarla, anarşiyle, terörle. Şimdi öyle bir şey yok. İstikrar var. Siyasi istikrar var, ekonomik istikrar var. Dolayısıyla sürekli ilerleyen bir, gelişen bir Türkiye var. Bu Türkiye işte eski Türkiye'yi özleyenlere karşı oluşmuş bir hareket. Bundan dolayı çok ciddi şekilde rahatsız olanlar var. Bu rahatsız olanlar Türkiye'yi yeniden emir alan, bakın talimat alan, talimatla iş yapan, işte başbakanların pijamayla karşılandığı eski günleri geri istiyorlar. Başbakan, o gün pijamayla karşılanan başbakan, 2010 yılında mecliste yapmış olduğu bir konuşmada kendisini makamında işte bir ülkenin büyükelçisinin tehdit ettiğini açıkça söyleyebiliyor. Geçmişte birileri tarafından, büyükelçiler tarafından tehdit edilebilen bir ülke vardı. Pijamayla işte karşılanan başbakanlar vardı. Şimdi o pijamayla karşılayanlar başbakandan randevu almak için kapısında aylarca bekliyor. Dolayısıyla güçlü bir iktidar var, dirayetli bir iktidar var. Bugün milletten aldığı yetkiyi sonuna kadar kullanabilen bir başbakanımız var. Bu birileri tarafından hazmedilmiyor. Kavga da burada oluyor.
Peki Sayın Bakanım, artık programımızın sonuna geleceğiz, kapatacağız ama biraz da seçim konuşalım. Evet. İsterseniz önce sizin seçim bölgenizden başlayalım. Ankara'da. Ankara'da Mansur Yavaş çok iddialı. Oylar eşit, hatta biraz öne geçtim de diyor. Mansur Yavaş zorlar mı sizi Ankara'da? Ne olur Ankara'da? Çok samimi.
Şimdi evet, ben de samimi cevaplar vereceğim. Şimdi bu CHP Sedat Bey bir alem. CHP'nin genel başkan yardımcıları diyor ki biz 10 puan öne geçtik diye açıklamalar yapanlar var.
Ankara'da.
Ankara değil, Türkiye geneli.
Türkiye'de.
Türkiye genelinde biz 40'lardayız, AKParti 30'larda diye açıklama yapan genel başkan yardımcıları var. Şimdi Sayın Başbakanımız diyor ki ben birinci parti çıkmazsam siyaseti bırakacağım diyor. Kılıçdaroğlu'na soruyorlar siz bırakacak mısınız diye. Gık yok, ses yok.
Yani düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız çıkıyor anketlerde vesaire, biz sahada 10 puan öndeyiz. AK Parti bitti, yıkıldı, tükendi diyor. Genel başkanları ben evet bu seçimden birinci parti çıkamazsam siyaseti bırakacağım diye bir iddialı cümle dahi söyleyemiyor. Dolayısıyla her şey ortada açık. Ankara'ya gelirsek, Ankara'da da Mansur Yavaş aynı ifadeleri kullanıyor.
Evet. Siz geziyorsunuz, çok geziyorsunuz.
Tabii yani ben sahada geziyorum. Sahada Mansur Yavaş diye, Cumhuriyet Halk Partisi diye de bir partide görmüyorum doğrusu. Yani benim bu kaçıncı seçimim, sürekli geziyorum. Zaman zaman Melih Bey'le de beraber oluyoruz. Yani biz rahatız ama bu rahatsız derken çalışmamak anlamını söylemiyorum. Ve gece gündüz de teşkilatımız da çalışıyor, bakanlarımız, milletvekillerimiz Ankara'da sürekli çalışıyoruz. Ama Ankara'da geçirdiğimiz en rahat seçimlerden biri diyebilirim.
Nedir Ankara'da son durum?
Büyükşehir için söylüyorum bunu, ilçeler için de, çoğu ilçe için de söylüyorum. Bakınız biz Çankaya'da da iddialıyız, şu an CHP'nin elinde olan Yeni Mahalle'de de iddialıyız. Mansur Yavaş'ın kazanma diye hiçbir şansı yok. Mümkün değil. Ankara'da Mansur Yavaş'ın bu seçimi alması diye bir şey söz konusu değil. Keza İstanbul'da da aynı şekilde Sarıgül'ün kazanması diye bir şey söz konusu değil.
Sarıgül zorlamaz mı İstanbul'da?
Biz bu seçimde hiçbir şekilde zorlamaz ve Sarıgül göreceksiniz bir önceki seçimde, yerel seçimde CHP'nin almış olduğu, yani Kılıçdaroğlu'nun almış olduğu oyun altında kalacağını ben düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu'nun almış oldu.
Kesinlikle bu böyle olacak. Çünkü Sarıgül bildiğiniz gibi agresif bir insan, önüne geleni yumruklayan, hakaret eden bir siyasetçi ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nden yolsuzluk dosyalarıyla ihraç edilen birisi. Yani yolsuzluğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi tutmuş olduğu, hazırlamış olduğu raporla tescilli birisini İstanbul'dan büyükşehir adayı olarak gösterdi. Mansur Yavaş'a geldiğimiz zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılan operasyonun bir devamı bakınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 2010 yılından beri operasyon yapılıyor. Bu operasyonun bu seçimdeki devamı İstanbul'da Sarıgül'ün aday gösterilmesi, Ankara'da da Mansur Yavaş. Mansur Yavaş kim? Geçmişte kendi partisine, kendi liderine mektup yazarak siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaklaşıyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi çizgisinde hareket ediyorsunuz diye protesto ederek partisinden ayrılan bir insanı bugün Cumhuriyet Halk Partisi baş tacı yaptı. Ankara'dan büyükşehir adayı yaptı. Peki Mansur Yavaş kimdir? Yani Ankara'yı yönetebilecek bir vizyonu var mı? Bence yok. Geçmişine baktığımız zaman 20-30 binlik küçük bir ilçede iki dönem belediye başkanlığı yapmış. Orada da sadece makyajla ilgilenmiş birisi. Biz şu an AK Parti Belediyesi bizde, bize geçtikten sonra bütün altyapısını, her şeyini Beypazarı'nı biz yaptık.
Sadece birkaç tane evi dış görüntüsüyle bu işler makyajla yapılacak işler değil.
Bakanım bir de İzmir'i söyleyin hazır girmişken, İzmir'e çok önemli bir ismi yani hükümetin en icracı bakanı yaptınız ama İzmir'de bir sürpriz olur mu?
Olacak inşallah. Ben İzmir'de çok iddialıyım ve büyük bir beklentim var. Binali Bey insanlarla iletişimi de fevkalade bir insandır. Tecrübesi de çok iyidir ve İzmir projelerini anlatırken yapmış olduğu o tanıtımda kendisini gördüm. Kendisinden gayet emin, kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. İnşallah İzmirli bu sefer aklı selimle hareket edecek, sağduyuyla hareket edecek. Benim bizatihi tanıdığım Cumhuriyet Halk Partililer şu an AK Parti'ye aktif şekilde çalışıyorlar. Çünkü İzmirli insan, İzmirliler hizmete susamış durumdalar ve özellikle de Binali Bey gibi bir çok değerli bakanımızın, başarılı bir bakanımızın ulaştırma alanında ülkeye işte yollarıydı, tren yolları, pek çok hizmeti geçen projeci bir insanın aday olması bence büyük bir şans ve inşallah İzmir'de de büyük bir başarı bekliyoruz.
Hizmete susamış. Bakalım son olarak kapatıyoruz artık. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi artık 30 Mart biraz yerel seçim olmaktan çıktı. Bir genel seçim havasına, bir referandum havasına dönüştü. 30 Mart'tan sonra sizce siyaset yeniden şekillenir mi? Ne olur?
Elbette ki
Partilerde değişiklikler olur mu? Ne olur?
yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde 30 Mart'tan sonra, 30 Mart yenilgisinden sonra ben doğrusu bir takım değişiklikler olacağı kanaatindeyim. Zaten 2010 yılından beri sürekli operasyon yapılıyor. Dış müdahalelerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceği ve yönetimi belirleniyor, şekilleniyor. Dolayısıyla bu Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar operasyonlara açık bir parti haline geldiği için 30 Mart'tan sonra da artık bu üst üste yenilgilerden sonra da bu çakma genel başkanların falan tutmadığı da hem 2011 genel seçimi yenilgisinden sonra, şimdi de yerel seçimlerdeki yenilgiden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben ciddi bir değişiklik bekliyorum. Ama bizim cenahımızdan biz inşallah bir önceki seçime göre oyumuzu 8-10 puan en az artırarak yolumuza devam edeceğiz. Ve biz 2023 hedeflerine kilitlenmiş bir partiyiz. Bu 2023 hedeflerini koşarak güle oynaya inşallah gerçekleştireceğiz.
Çok kısa köşk yolu ne olur? Ondan sonra köşk sorunu var.
Onun zamanı gelince göreceğiz. Bakalım kim aday olacak.
Bakalım biraz ipucu var bize.
Yani tabii kamuoyunda bilinen zaten herkesin bildiği bir beklenti var. Onun kararı da henüz yani açıklanmış değil ama açıklandığı zaman biz de göreceğiz. Şu an için erken, fakat 30 Mart'tan sonra elbette ki artık adayların isimleri duyulmaya başlanacak. Ama ben milletimizin kendisine yakın, kendi içinden çıkan, onun yani düşüncelerini paylaşan, hissiyatını paylaşan birisini doğrudan Cumhurbaşkanı seçeceği kanaatindeyim ve inşallah ülke içinde bu çok önemli bir gelişme olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Ankara'dan bu kadar. Ankara'da özel röportajımızda özel bir konuğumuz vardı. AKParti Ankara Milletvekili ve Başbakan Yardımcısı Sayın Emrullah İşler'di. İyi günler.